Merhabalar, bugün sizlere iç parazitler hakkında bilgiler vereceğiz. Kedi ve köpeklerde görülen iç parazitleri kısaca anlatacağız. Bunların tiplerini ve nasıl tedavi edildikleri hakkında bazı bilgiler vereceğiz size. İç parazitler çok çeşitli sistemlere, organlara yerleşip çeşitli türleri olabiliyorlar. Bunlar yuvarlak kurtlar olabilir, kancalı kurtlar dediğimiz şeyler olabilir, kamçılı kurtlar var, tenyalar var, çeşitli protozoal parazitlerimiz var. Bunlar da kedi ve köpeklerde sıklıkla gözükebiliyor. Birçoğu da zoonoz dediğimiz insanlar ve hayvanlar arasında ortak, yani bulaşabilen parazitler olabiliyor. Bazen tehlikeli sonuçlar da doğurabiliyor insanlarda da bu parazitlerin alınması. Yerleştikleri sistemlere göre de parazitleri sınıflandırabiliyoruz. Mide ve sindirim sistemine, bağırsaklara yerleşen parazitler, akciğere yerleşen parazitler, özellikle köpeklerde, yine kedilerde de gözükebiliyor. Kalp üzerine yerleşen parazitler, kalbin içine yerleşen parazitler şeklinde sınıflandırabiliriz. Parazitler ya kontamine gıdanın kedi köpek tarafından alınması ya da bir vektör aracılığıyla kedi köpeğin ısırılması sonucu, bunlar özellikle pire olabiliyor. Diğer farklı dış parazitler de iç parazitleri bulaştırabiliyor. Sistemlerine alınıyor. Daha sonra kedi ve köpeklerin bağırsağında bu parazitler erişkin formlarına oluşarak bunlar da kendileri yumurtalarını saçıyorlar. Genelde sindirim sistemindeki parazitlerin tipik belirtileri sindirim bozukluklarıdır. Bunlar neler olabilir? Kusma, düzensiz dışkı, bir cıvık, bir normale yakın ama hiçbir zaman tam normal olmayan, bazen yoğun koku olabilir, ağzında bir koku olabilir yavrunun. Çok ileri düzeyde bir parazit enfestasyonu varsa kedi köpekte bağırsak tıkanmasına bağlı olarak anoreksi, yani iştahsızlık, tamamen hiçbir şey yememe, sürekli kusma durumları da yaratabilir. Bunlar ileri derecedeki belirtileridir. Tabii parazit eğer solunum sistemindeyse bu sefer daha farklı belirtiler gösterir. Öksürme, nefes darlığı, bazen astım belirtileri gibi belirtiler olabilir. Bazen burun akıntısı yapabilir. Ama geneli sindirim sisteminde olduğu için bu tip ishal, kusma, sindirim bozuklukları göz, gözlemlenir. Daha ileriki düzeylerde karın şişliği, yavrularda özellikle bunu görüyoruz. Zayıf kalma, yeteri kadar kıl yapısının parlak olmaması, bunlar da son aşamalarında Göze çarpan belirtiler olarak göreceğiz. Sizin de gözlemleyebileceğiniz belirtiler olacaktır. Parazitlerin teşhisi nasıl yapılır? Bu durumda iki yöntem var. Birincisi mikroskobik inceleme, bir diğeri serolojik incelemedir. Mikroskobik incelemeyi daha çok bağırsak parazitlerinde teşhis yöntemidir. Burada dışkı analizi mikroskopta yapılır ve parazitin yumurtası tespit edilip ona uygun bir tedavi seçilmelidir. Serolojik yöntemde daha çok protozoal hastalıklar, protozoal parazitleri görebiliriz. Bunlar nedir? Giardia'dır. Yine başka bir protozoal hastalık Trichomonas'tır. Bunları da serolojik olarak da tespit edebiliyoruz. Yine kalp kurdunu serolojik olarak tespit etmemiz mümkün. Tabii bunda da kan frotisinde de mikroskopta da gözlemlenebiliyor. Tedavisine geldiğimizde burada durum çok değişken olabiliyor. Çünkü birçok parazit var, başta saydığımız gibi birçok sistemde olabiliyor bunlar. Her birinin farklı bir periyodu ve tedavi süresi var. Genelde bir şöyle düşünce var. Tabii insanlar arasında biz düzenli üç ayda bir parazit uygulamalarını yapıyoruz. Yine niye bu parazit çıktı ya da bu parazit hastalığa nasıl yakalandı? Hiçbir tablet yok ki piyasada tek başına bütün parazitlere etkisini gösterebilsin. Bunun için tanı önemli. Parazitin tipini belirlemek ve ona uygun tedavi yapmak en önemli nokta. Örnek verecek olursak bir yuvarlak kurt için, bir bağırsak askariti için bir hafta aralıklarla üç dört tekrar parazit uygulaması yapılması gerekiyor. Çünkü mevcut kullandığımız ilaçlar sadece erişkin parazitleri öldürüyor. Bunların yumurtaları bağırsakta bir hafta sonra tekrar erişkin hale geldiği için siklusu haftada bir olarak kırabiliyoruz. Yanlış uygulamalar, yanlış sıklıkla yapılan tedaviler bundan dolayı parazitin tekrarlamasına sebebiyet verecektir. Örneğin bir protozoal parazit varsa Giardia ya da Trichomonas gibi, bunlar bizim kullandığımız rutin parazit tabletlerinden etkilenmeyeceklerdir. Bunlar farklı parazit türleridir. Bundan dolayı tipinin belirlenmesi ve tedaviye böyle geçilmesi en önemli etkendir. İç parazit uygulamasını iki ya da üç ayda bir niye yapıyoruz diye aklınıza bir soru gelebilir. Bu aslında iyi bir soru. Parazitlerin aslında bizim sağlığımız için en tehlikeli olanlarından birisi ekinokok dediğimiz bir tenyadır. Kist hidatit hastalığı diye geçer. Bu köpeklerin bağırsaklarında yaşayan bir parazit. Bunların yumurtası bizim iç organlarımızda akciğer, karaciğer, karın boşluğumuzda kistik oluşumlara sebebiyet veriyor. Bu parazitin siklusu da yaklaşık iki üç ay arasında olduğu için üç ayda bir bu uygulamanın yapılması da en tehlikeli parazitin vücuda alınsa bile siklusunu kırmak amacıyladır. Bunun için yapılır. Dediğim gibi başka bir Parazit enfeksiyonu varsa tipini belirlendikten sonra hekiminiz size en uygun parazit uygulama aralıklarını söyleyecek ve daha sonraki kontrollerde de parazitten kurtulduğumuzu göreceğiz. E, tabii akciğer parazitlerinde bu durum daha farklı, daha uzun süreler belirli ilaçlar kullanması gerekiyor. Kalp kurdunun ise yaklaşık bir, bir buçuk senelik tedavi protokolü var, kontrolleri var. E, bunlardan da böyle kurtulabiliyoruz. E, tedavide de kısaca özetlersek durum böyle. E, teşekkürler.